Arkadaşlar, Hacı Yatmazlar'ın yeni ve dop dolu bölümüne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İkinci kez hoş geldiniz.
İkinci kez hoş geldiniz. Benim sinir katsayım artıyor.
Bu ne? Buraya çıktı değil mi?
Öncelikle aynen zaten belli bir yerdeydim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Sen devam et. Ben burada uygun açıyı bulmaya çalışıyorum. Senlik bir şey yok.
Açı.
Yok olmadı. Sen devam et hocam.
Sevgili Sefa, sinirim zaten belli bir düzeydeydi. Şimdi ikinciye çekiyoruz başlangıcı. Bir de benimle ilgilenmiyorsun.
Özür diliyorum. Özür diliyorum. Özür diliyorum.
Barcelona zaten 6 dakika sayı atamamış.
Evet.
Bir de sen benimle ilgilenmiyorsun lütfen.
İyi tamam güzel. Özür diliyorum. Başlayabiliriz evet.
Şimdi sevgili seyirciler, ben bu girişi yapmıştım. İkinci kere yaptığım için şu an daha da sinirleniyorum ama yapmak zorundayım.
Oy oy oy.
Üzgünüm. Bir, öncelikle 6 dakika sayı atamayan Barcelona Basketbol Kulübü derhal branşı kapatsın. Zaten futbolda da bir bok yaptıkları yok. Futbolda, basketbolda hepsini kapat.
Hepsi kapat.
Öncelikle bu. İkincisi, salonun yakın çevresine rica ediyorum bir bomba. Bir yerine düşsün.
C4.
Nereye düşüyorsa artık.
C4 bırakın köşelere.
Yani tercihim soyunma odasından yana. Ev sahibi soyunma odasından yana bomba kısmı. Onu da belirteyim. Sinirliyim. Gerginim. Sadece seyircimi seviyorum. Hepinizden nefret ediyorum. Nasılsın Sefa?
Orta şekerli.
Toptan söyleyince
Orta şeker iyi cevap. Alper Bey.
Orta, ben de orta.
Orta, o da iyi cevap.
Orta. Aha.
ofisin en kötü günü.
Teşekkür ediyorum. En güzel cevap senden geldi. Bu adam çok sıkıldı bugün.
Senden sıkıldı. Çocuğa sürekli parke izlettin. <laughs>
Adamı sürekli parke izlettim, bir de üstüne para kazanamadım.
O da UEFA finali açtı yandan adam.
Evet.
O kadar saçma aktiviteler yapıldı ki.
Evet.
Evet. Yani gerçekten gergin. Stresli bir program.
Evet.
Ben isterseniz konularıma geçeyim.
Geçelim hocam.
Geçelim.
Tamam. Geçiyorum. Bu konu yine söylüyorum. Daha da sinirleniyorum şu anda. Konuyu hemen söylüyorum. Birinci konu. Sevgili Cristiano Ronaldo
<laughs>
eşi Sayın Georgina Rodriguez'in fotoğrafını Burj Khalifa'ya yansıtmış. Hemen göstereyim görseli de. Hemen veriyorum. Buyurun.
Evet abi.
Gördünüz. Aşko bir dakika.
Güzel rastlantı.
Güzel rastlantı.
Aşko bir dakika.
Belki bir mesaj olabilir sana da bu.
Ne mesaj?
Yani sen ne bileyim böyle Şişli Camii'nin oraya doğru bir yansıtma hani.
<laughs> Şişici abi diyor ya.
<laughs>
<laughs> Kafayı yiyeceğim.
İmam şok.
Şişli Merkez Camii'nin dışarıya
Linç yiyor.
Linç yiyor.
doğru.
Allah'ım yarabbim. Evet, ne düşünüyorsunuz abi bu konu hakkında? Nedir yani? Ronaldo nedir amacın?
Abi şimdi Ronaldo özel hayatıyla gündeme gelen bir beyefendi.
Hı hı.
Bu Ronaldo ile ilgili keşke onu da koysaydık konulara ya. Amcası mı ne şey yapmış ya.
Evet, ben şimdi konusunu açacaktım bu arada.
Ha işte yok şey yeğenim vefasız çıktı işte.
Georgina 5 para etmez demiş.
Ha beş para etmez demiş, çocukları için bir forma bile imzalatmadı falan demiş mesela.
Evet.
Ama orada belli bir böyle izole bir hayat yaşanıyor. Ya Ronaldo birazcık kimine göre keko işi sayılabilecek, kimine göre romantik bulunabilecek bir hareket.
Yani şimdi Ronaldo yani Ronaldo değil de başkası yapsa büyük keko işiydi de işte Ronaldo yapınca bir sıfır önden başlıyor. O yüzden olabilir diyorum yani. Ama böyle X bir zengin yapsa böyle derim ki ya kekoya bak falan derim yani.
Ronaldo'nun nesi kalite? Portekiz çingenesi Ronaldo
Yani hocam ben de Messi'ciyim ama şimdi Ronaldo kalitesi diye bir şey var.
diyorsun.
Yani yoksa çok da sevmem kendisini.
Teşekkürler Safa.
Evet.
Alper ne diyorsun bu Mia Khalifa olayına?
<laughs> Ben güzel buluyorum. Ha Burj Khalifa mıydı?
Niye?
Pardon özür dilerim.
Ha pardon, Burj Khalifa, özür diliyorum.
Ha Burj Khalifa. Abi ben bu olay benim tadımı kaçırdı.
Teşekkür ederim.
Hani bir anda daha demin ayıptır söylemesi tavuk şiş ve sufle yedim. Yani ağzıma geldi. Vallahi tadım kaçtı.
Vallahi Tahir Usta'ya selamlar bu arada.
Hani ha burada <laughs>
Kime?
Tahir
Tahir Usta.
Tahir Usta 27.
27.
27.
İnşallah sponsor bir hafta var bir kebap yollayın hocam.
Dayı bu olay mide bulandırıcı bir olay.
Paket açılımı yapalım.
Vallahi mide bulandırıcı.
Hiç hoşuna gitmedi değil mi?
Bu olayı romantik bulanla bir gece tartışmak isterim ben. Bir gece etmezse iki gece tartışmak isterim. Yani böyle bir olay.
Bu şey var, çok pardon Alper'im ya. Ersoy'um <laughs> çok pardon. Bu şeyde de o oluyor muydu? Ya bu olay aslında biraz şeye benzer. Evlilik tekliflerinde oluyor ya böyle köprü. Benimle evlenir misin? Veya işte birinin fotoğrafını yansıtma. Hani.
Lazerli.
Ha bu da çok yapılıyor mesela bizde. Bu onun birazcık da herhalde Dubai versiyonu evet.
Kaliteli versiyonu.
Version.
Nasıl? Virgin.
Virgin Radio.
<laughs>
Ersoy
Bu dur dur çok reklam aldık durun. Bedavaya yok öyle isim vermeyin artık.
bir şey soracağım. Ersoy'un sesinde niye küfür ettin geçen gün?
Abi Ersoy'un sesi çok ince değil mi ya?
Ama onu o yapan o biliyor musun?
Geçen gün küfür etmiş durduk yere.
Ha? Ersoy'un sesi beni abi şöyle diyeyim tırmalıyor ya kulağa. Hani sinirlendirdi.
Sinirlendirdi mi kanka?
Abi ne var abi?
Ne var abi?
Hani o harbiden ses beni şey yaptı.
Belki bu seni altere gönderir.
Bir Ersoy'dan, iki kardan adamlardan özür dile derhal.
Kimden?
Kardan adamlardan.
Kardan adamlardan diyor.
Kardan adamdan özür dilemem abi.
Niye? Kardan adamlar niye kafasına vurup hepsini devirmek istiyorsun?
Ben şöyle kardan adamla teke teke çıkmak istiyorum ben. <laughs> Kardan adamla teke... Geçen şöyle diyeyim.
Sadece ben vuracağım.
Geçen dün hatta Yusuf'la eve dönüyoruz. Kardan adam bulduk bir tane. Arabayı sağa çektik. Gel kanka indirelim dedi. Oğlum ciddi misin dedi. Gel kanka indireceğiz dedim bunu, tamam mı? Çektik arabayı sağa. Abi kardan adam çok büyüktü. <laughs>
İndiremediniz.
Biraz da buz tutmuş kardan.
Taş gibi.
El keser biliyor musun?
<laughs> Taş gibi kanka.
El keser.
Kardan adam benden uzun. Daha 2 metre yakın kardan yapmışlar. Dedim kanka dedim gel dedim. Boş ver.
Bırak Allah'ından bulsun.
Boş ver dedim bunu başkası indirsin kanka. Biz bunu indiremeyiz dedim, anladın mı hani?
Kanka onu indirmek için bir tane emanet lazım.
Yani ya bıçaklayacaktık tamam mı ya da hani şey sopa mopa lazımdı.
Karnı adamı soktu.
Kardan <laughs> haberlerde kardan bıçak <laughs> sok çıkar yapıyor.
Bu da yaşandı. Bir çocuğun hayalleri daha bu oldu.
Kardana.
Twitter'a düşmüş.
<laughs>
Çocuk düşmanı. <laughs>
Abi Ronaldo'ya geleceksek yani dediğim gibi çok şey bir hareket ya.
Cringe.
Ne bu ya? İngilizce mi konuşuyoruz bugün? <laughs> Virgin'ler, cringe'ler.
<laughs>
<laughs> Ben hareketi beğenmedim. Romantikte <laughs> beğenmedim.
Üç kelime İngilizcesiyle geldi.
Romantikte bulmadım bu hareketi. Abi benim için offside ya bu.
O.
Ona geliyoruz ama. Dur.
Sen beni mi döveceksin?
Sallandırma hocam.
Ha?
Böyle niye sürekli bana böyle soruyorsun?
Sallandırma. Hayır. Sallandırma.
Zaten gerginim, üstüme el sallıyorsun.
Offside oğlum. Offside, offside.
Üstüme el sallıyorsun, zaten sinirliyim.
Tamam gel.
6 dakikanın acısı valla senden çıkar Alper'im, kusura bakma.
Hadi eyvallah.
Sinirliyim biraz.
Eller güzelmiş.
Ersoy'um, teşekkür ederim.
Offside mi bu? Ne bu?
Yok bu hiçbir şey değil ama.
Yok offside değil.
Bu bir şey değil ya. O lafta offside.
Tamam anladım.
<laughs> Sen bir şey demek ister misin?
<laughs> Ya ben bu Arap şeylerini sevmiyorum.
<laughs> Bu da ya adam Portekizli ya.
Arap sürprizlerini, Arap jestlerini sevmiyorum. Her şeyi böyle gösteriş, kocaman, dumanlar, ışıklar. Gidin bir eğlence mekanında güzel bir şeyler söyleyin, eğlenin kardeşim. Anladın mı?
İçelim şarabı geçelim araba devam mı?
Aynen öyle.
Kaldığımız yerden.
Abi herkes niye kendine sövecek bir şey buldu şu an? Herkes bir şey buldu.
Abi hocam.
Dubai'de ne
Hayır hocam senin onun siniri yansıdı ekibe ya. Herkes gergin oldu bir anda ya.
Sefa çok gerginim, sakın üstüne.
Pardon hocam.
Abi harbiden Ronaldo'sun Dubai'ye gitmişsin.
Ama baba.
Gitmezsin kanka ya.
Ama Dubai senin benim bildiğim gibi değil.
Ya kanka şimdi bak.
Bir de
Ya bırak abi Dubai'yi.
Senin benim bildiğim gibi değil.
dünya zenginleri gidiyor ya genelde.
Ya bırak abi.
Yine de yaramaz.
Ha?
Sarmaz.
Yoksa hani tarz olarak ben beğenilmeyebilir, bir şey demiyorum ama bu zenginler fena akın.
Yani oğlum Sims'teki yaptığın ev şehir yapmışlar.
Oğlum şöyle düşün ya. Dünya Kupası Katar'da oynanıyor. Adamlar bastı aldı.
E tamam işte yine göster.
Kanka işte ne?
Ya tarz olarak beğenilmeyebilir canım, ona bir şey demiyorum.
Yine gösteriş diyor bu.
E tabi gösteriş işi.
Haklı.
Bu arada pardon, bugün Twitter'da 2010 Dünya Kupası özlemine dair bir tweet gördüm. Orada da çıldırdım yani. İğrenç bir Dünya Kupası'ydı yani. Bir de özlemişler falan. Kaç yaşındasınız kardeşim, hiç mi Dünya Kupası görmedim?
Sen de 2010 Dünya Kupası'na özür dile.
Yok özür dilerim. O Vuvuzela'nın nesine özür dileyeceğim ya. Rezil bir şeydi.
Çok kötüydü ya o Vuvuzela harbiden.
Çamur Ligi gibiydi, Çamur Ligi.
Çamur Ligi.
İğrenç bir turnuvaydı.
Doğru dedi.
Tek olay Shakira ile Pique'nin aşık oldu. Pique'ye yaradı, ben eğlendim. Ne? Benlik bir şey yok. Devam.
Pique'ye ne yaradı oğlum?
Herkes çok gergin.
Ama adam Shakira ile evlendi.
Güzel güzel gergin, devam devam. Sinirliyiz, çok sinirliyiz.
Çok sinirliyiz oğlum bu gece.
Yeni konuma geçeyim mi?
Var.
Geç!
Var.
Ha tamam ha işte böyle, hadi bakalım geçiyorum.
Var.
Ayrıldığı her takımın taraftarı girişine lokma döktürüyor. Kim bu? Alayım ismi.
Emre Dursun.
<laughs> Nasıl?
Emre Dursun.
Ya da böyle sadece
Kubilay Kanatsız.
Kubilay Kanatsızkuş.
Kendisi Bursa'dan giderken de lokma dökülmüş hayrına. Demişler oh çok şükür şekli. Yeni Malatya'dan gittiğinde de yine böyle yapılmış. Nedir abi bu adamla alıp verilemeyen? Niye?
Sinir bozucu bir tavrı var çünkü o yüzden.
Ha, kudurtucu bir.
Kudurtucu bir tavrı var. Yani anladın mı?
Kudurtucu bir tarzı var.
Kendi rakibini, ay kendi taraftarını kudurtuyor.
Abi Kubilay Kanatsızkuş.
Harbiden kanatsız.
Abi bir de şimdi adamın da ya bu biraz adamın da şanssızlığı veya adam iyi topçu görülmediği için oynadığı kulüplerde hep şu an kötü durumda. Bursa'da küme düştükten sonra sanırım olmuştu. Veya küme düşerken olmuştu. Ne yapıyorsun hocam?
Elleri cebe soktum şunu.
İşte Malatya son sırada, hani sanki biraz adamdan bilinmiş gibi oldu böyle. Ama yani iki kere lokma döktürülmesi de kötü olay ya. Hadi bir takımda böyle kötüsündür. Okey de. Şimdi mesela gittiğin takımda yani düşünsene ne bileyim. Zaten büyük takımlara gelmez de hani bir Anadolu kulübü taraftarısın. Kubilay geliyor. İki takım arkasından lokma döktürmüş adamın. Yani eksi.
Hayır, bu adam bu kadar çok gol falan mı kaçırdı? Ben o kadar dikkatli takip etmedim yani.
Malatya'da aslında aman aman süre alıyor muydu ya? Bilmiyorum. Çok ne alıyordu?
Çok daha 85'te falan giriyor ben ne zaman görsem.
Ha 85'te giriyordu adam. Aynen. Vallahi bilmiyorum ama abi adam işte bunu Malatya halkına soracaksın hocam.
Günah keçisi oldu.
Adamlar artık ne çektiyse. Yani.
Herkes ayağına denk alsın.
Taraftar her zaman haklıdır.
Oha sen bir taraftar mısın?
Taraftarım. Ben sosyal bir holiganım vardı ya.
Siz bir sosyal holigan mısınız?
Hayır. Ben normal bir holiganım.
<laughs> Yok ben gerçek bir holiganım diyorum. Ben sosyal holigan değilim.
Ha, aynen öyle.
Bitti mi?
Bitti hocam.
Bu kadar.
Hiç diyecek bir şey yok buna.
Bu kadar.
Olmaz abi, adamın arkasına lokma döküyorlar. Daha ne olsun?
En fazla bir
Lokma.
Lokmacılara selamlar.
Fatiha okursun.
Sende var mı erimim?
Yok.
Yok, tamam. Geçeyim.
Geç.
Geç hocam.
Geçiyorum. Geldik ha, bak şimdi. Zaten gerilmişim. Tamam mı? Zaten gerilmişim.
Hayır ya, bu attığım şey değil mi ya? Bir dakika, konu bitti ya.
Bitmedi.
İşte bu ya, ama yeni formatı anlatsana arkadaşlar.
Tamam işte. Tamam.
Ha. Bir anda konuya girecek gibi olduk ki o yüzden dedim.
Özür dilerim. Yok yok. Gördüm, sinirlendim.
Ha okey, özür dilerim canım.
Özür diliyorum. Şimdi yeni bir formatımız var. Artık bundan sonra her hafta yapacağız. Bir sonraki hafta çalışıp gelmenizi istiyorum.
Hmm.
Ortak konuyla kurtulmaz.
Tamam abi.
Herkesin bir tane offside, bir tane sarı kart, bir tane kırmızı kart göstereceği 3 olay istiyorum sizden.
Evet evet.
Ev ödevi. Ev ödevi işte.
Bu da Ümitcan. <laughs>
Ha. Ev ödevi. Bundan sonra haftanın offside olayı sizin için ne offside? Hangisi kırmızı kartlık bir olay? Yani kırmızı kartta hani böyle lanet olsun diyeceğiniz bir olay olsun yani. Offside'da baba.
Puh, senin ben.
Puh senin ben ama.
Ha.
<laughs> Tamam.
Ha. Offside'da hani baba bu nedir gibi.
Hı.
Sarı kartta da hani sen de az kaypak değilsin olsun. Bu şekilde.
Hmm.
Şimdi sizin seçtiğiniz bu haftanın offside olayı. Sizden duyalım.
Offside abi, Westbrook'un zaten bir tarzı var. Hemen şöyle bir verelim ekrana.
Verdik.
Yani bu ne ya? Yani bu ne abi? Yani offside olduğu için bir şey de diyemiyorum. Açıklama da yapamıyorum. Offside yani.
Çok kötü.
Baba Westbrook'un şimdi söyleriz hani diğer fotoğraf eski şeyleri de konur. Bu yeni hali zaten tarzı genel olarak bu zaten.
Bir iki tane.
Ha, etek metek giydi ya.
Evet.
Baba bu
Altındaki ne onun?
Bu zaten altında elbise gibi bir şey. Altında etek.
elbise bu alttaki çorap. Abi de bak ben sana bir şey diyeyim mi bu arada? Şunu söyleyeyim. Bir anda giyim programına döndük ama abi bak şöyle bir tarz yaptın.
İple mi lan bu?
Zaten tarz yani bu ne yani de bornozumsu bir tarz. Abi alttaki çorap ayakkabı da çok kötü ya.
Cemal Westbrook.
Hani bari onun altına giyme yani.
Hani bir kes dersin ya.
Ha?
Ayakkabıyı, çorabı bir kes.
Yani o kombine cidden o ayakkabı o çorap mı ya?
Bence kıyafetin üst kısmı güzel de alt tarafı kötü.
Gömleğe kadar olan yeri mi?
Aha.
Gömleğe kadar olan yer güzel zaten.
Zaten oraya kadar gömlek güzel. Daha sonra altı etek gibi geliyor galiba.
Bu gömleğe şöyle bak bir kot çekeceksin. Tamam mı?
Hı.
Yapıştır gider. Güzel bir kot.
Çıkar mısın date bu kombine?
Bu ne oğlum? Arada kesilmiş haliyle falan.
Kaç para çıkarsın date bu kombine?
Ya hocam şimdi istasyona döndük. <laughs>
Çıkar mısın date?
Kaç para edersen ben 500 kağıda çıkarım bunu.
Çıkmam bu arada, bu kadın için de kötü bir kombin.
Orası ayrı.
Ya kağıt muhabbetine girersek ay normal keyfen yani kombin ya bu kombindeki bir hanımefendi de güzel olmaz yani.
Wow.
Bu kombini de beğenmedim ben.
Ben bu kıyafeti 500 kağıda giyerim.
Abi
Ben de giyerim.
<laughs> Barcelona 6 dakika boş geçince.
Yazın.
Barcelona 6 dakika boş geçince yani 20 liraya da giyeceğiz artık yani.
Yazın püfür püfür gezerim bununla.
Bu öf.
of hava gelir.
Öf.
Alttan üstten.
Bornoz şekli tam ya.
Ama daha ince bir şey bu.
Üşütür ama.
Bornoz gibi değil.
Ya hayır şey olarak böyle uzunluk şey hani olarak
Aynen.
Bak yazın bunu giyeceksin tamam mı?
diyorum.
Altına da terlik beyaz çorap. Of.
İşte onu diyorum bari.
Esecen, esecen.
Crocs.
Bunu giymişsin. Ayakkabı, siyah çorap falan.
Sahilde esecen.
Esecen oğlum ben sen.
Ki tutuyor adamı.
<laughs> Abi değişik bir kombin ya harbiden.
Bırakmıyor.
O şeyi Westbrook'un.
Ne kadara? Kaç manat?
Kaç manat? Abi 50 papayla geliriz ya bunu. Neymiş ya?
O kadar yükseltmeyin ya kendinizi.
Ha? Kendiniz bu kadar şey yapmayın. Ama sana söyleyeyim yani bu kıyafet abi bilmiyorum yani. Hani oralarda çok dikkat şey yapmıyor belki de çekmiyor ama yani bu kombinle
Çok kötü hocam. Daha Bakkalköy yolum
Şimdi
ben sana diyeyim
var Alper.
arkadaşlar.
Ben çok daha kötü kombinler gördüm.
Bağcılar'da falan var ya iki adım yürüyemez. Hemen tık bıçağı yerler bu kanka bacaktan.
Tabii. Bizim tayfa saplamak, bıçaklamak yani iğrenç bombalar.
Hayırdır oğlum? Ha? <laughs>
Çok daha kötü kombinler gördük Quaresma'da falan. Bu hiçbir şey.
Kanka o şey.
Kanka onlar çirkin.
Ben bazen daha kötü kombin yapıyorum.
Quaresma'nınki de çok kötüydü ya.
Efendim?
Ben bazen daha kötü kombinlerle çıkıyorum dışarıya.
Ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs>
Oluyor bazen.
Bazen yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar benim bir huyum vardır biliyorsunuz ki böyle konulardan kaçan adamların hep üstüne gitmeyi severim.
Vardır.
Ben kaçmadım ya.
Kaç paraya giyersin?
Kaç paraya giyerim?
Kaç istasyon istasyon dedik, kaç olaydı.
Aga. Hayır ama bak bunu nerede giyeceğim çok önemli şimdi. Giyeceğim yere göre ben fiyat değiştiririm.
Yazın tatilde giyeceksin işte ya bir yerde. Alaçatı'da giyeceksin.
Bu arada Alaçatı'da falan bu en rahat giyilecek kombin burada Alaçatı. Yaz işi.
Ya Uludağ'da giymeyeceğine göre.
First date'de falan giymem bunu yani.
Alaçatı'da giymeyeceksin Sefa. Buradan basın toplantısına giderken. <laughs> Basın toplantısında soru soracaksın. Sayın Burak Elmas'a. Kaç paraya?
Düşünsene. <laughs> Fatih Hoca'nın basın toplantısında bununla giymiş.
Benim bunu yapmam için kaç para olduğunu söyleyeyim ama ne şartıyla olduğunu söyleyeyim. Benim gerçekten güzel bir iş kurabilecek bu sektörden çünkü kopacağım için anladın mı? Güzel bir para olması lazım.
Böyle yapıyor. Başkanım öncelikle iyi günler başkanım.
Ya
Evet, size bir sorum olacak.
bu kombin ne olacak? Ya hocam ben buralara giremem zaten hani. <laughs> Kapıdaki o güvenlikten geçemeyiz de hani. Yani benim farklı bir sektöre yönelmem lazım bundan sonra. Bilmiyorum o yüzden. Güzel bir papel bir şey deyin atıyorum. Öyle giyeriz. Hani bu sektörden kopacağız çünkü belli oldu.
1000 manata giyersin.
Manat ne ya?
<laughs> Manata bak,
Milyon bitti, milyon bitti, manat başladı ya.
en değerli Türk para birimi.
Ya hocam bilmiyorum.
Manat.
Bu Türk Birliği'ndeki.
Aynen öyle. Evet. Güldük, eğlendik. Biraz sinirleneyim yine ben.
Ha.
Çok güldüm, çok eğlendim. Biraz sinirlenmem lazım. Kırmızı kartlık olayınızı duymak istiyorum sizden ve fiziki hareketiyle birlikte.
Kırmızıyı mı önce söyleyelim, sarıyı mı önce söyleyelim?
Kırmızıyı önce söyle ya.
Tamam. Kim şey yapacak?
Kamerun değil mi?
Aha.
Yasla direkt kanka.
Hocam <clears throat> şimdi kameraya anlatayım bari derdimi.
Tamam aynen.
Evet.
Şimdi Afrika Kupası'nda bir maç oynandı. Afrika Kupası zaten renkli, ilginç geçiyor zaten. Klasik. Komorlarla Kamerun arasında. Kamerun bu turnuvanın aslında favorilerinden birisi. Önemli bir ülkedir. Şimdi şöyle bir durum oluyor. Kamerun'un kalecisi yok. Diğer yedek kalecisi de yok. Kaleye sol bek geçiyor.
Sol bek. Ve Komorlar maçın başında 10 kişi kalıyor. Ve Kamerun bu maçı 10 kişilik rakibine karşı 2-1 zar zor kazanıyor. Buradan şöyle net böyle bir <laughs> kimdi? Orsato.
Evet.
Şöyle Orsato kırmızısı gösteriyorum.
Orsato çıkır.
Yani Kamerun'a yazıklar olsun ya. Bu da bizim yaramızdır belki. Kamerun'a yazıklar olsun diyorum. Gösteriyorum. Kırmızı kartı.
Bomba.
Bombaya falan gerek yok hocam. Zaten Afrika'ya ben yazık günah adamlara ya. Adamlar
Komorlar kabile miymiş orada? Kabile takımı.
Komorlar yani bir halkın özgürlük umutları. Öyle diyeyim sana. <laughs> Komorlar arası bir halkın özgürlük umutları. Selam olsun o koca yürekli adamlara. Adamların sol beki neler çıkardı ya. O şutları çıkaramayan kaleciler var be.
Güldürme beni.
Pardon. Bitti.
Çok çok komik konuşuyorsun, güldürme beni. Sizin bu konu hakkında bir yorumunuz var mı? Siz bu maça bulaşmamışsınız belli. O esniyor orada.
Yo. <laughs>
Bulaşması olur mu be?
Ben Twitter'da fark ettim olayları.
Ben maçı izledim bu arada. <laughs>
Ha, 90 dakika bu bir şey.
90 dakika.
Ya sen Çin Ligi'ndeki LoL maçını izledin. Sen onu mu izlemeyeceksin?
Ben o maçı izledim abi bu arada. Ya bilmiyorum. Aboubakar falan yani hiç hevesli değildi abi. Hani nasıl olsa yeneriz tarzı bir oyun vardı. Diğerleri de nasıl olsa yenileceğiz tarzı bir oyun vardı. Kalemi kırık bir maçtı sanki ya. Bana öyle geldi maç yani şey yaparken.
Olabilir Alper'im. Afrika'da tuzak.
Yani gol oluyor Aboubakar böyle yani hiç.
Ama sevinem ne?
Adamın çok ha?
Peki o formanın hali ne abi? Adamın forması.
<laughs> Bant.
Abi.
Bantlarla yapılmış.
Ha numaraydı değil mi? Yani.
Abi işte Komorlara selam olsun buradan. Bizden bir Komorlarlı varsa <laughs> Komorlar adalılı. <laughs> Bir tane adalı var işte burada belki. <laughs>
Evet, geldik sarı karta. Nedir abi?
Ben mi söyleyeyim?
Söyle yine devam edelim.
İyi sevdiğiniz.
Sen iyi veriyorsun kartı.
Abicim sarı kartta Messi'nin koronavirüs durumu. Şimdi Messi koronavirüs yakalandı.
Nerede? Hareketin nerede?
Dur bekle. Şey, ilk bir sebebini söyle sonra kart verecek.
Anlatıyorum önce. Aynen.
Hı.
Oha Messi'yi çaldı.
Şimdi koronavirüs yakalanıyorsun. Okey, geçmiş olsun. Ama bak bir oluyor iki oluyor. Takım için fedakarlık iyice azaldı. Yetmiyor, kulüp takımda bunu yapmıyordun zaten. Ki severim biliyorsun seni de. Bak canın içi bir oldu iki oldu. Valla kart göreceksin.
Sakin ol canımın içi, sakin ol. Sakin ol. Bitti. Bak orada konuştum, burada konuştum. Sakin ol. Kart göreceksin lütfen.
<laughs> Ona döndü. Hani Arjantin milli takıma çağrılıyor. Ya hocam ben daha toparlayamadım. Kendime gelemedim. Carçurt diye gitmiyorsun. O yüzden benden sana yani şöyle azalt. Bunları azalt, biraz daha fedakarlık. Seneye Katar'da Dünya Kupası var. Bir halk senden Dünya Kupası bekliyor. Bunun bilincinde ol.
Efendi ol. Efendi ol Messi.
Yani.
Sıkarız topunu.
Evet.
Sinirliyiz.
Evet. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Böyle transfer döneminde güzel oldu böyle bir program.
Eyvallah sağ ol.
Evet.
Çünkü artık şeye döndük yani. Gedson'larda, Gomis'lerde, Gedson'larda hani bir kafa rahatladı.
Biraz o sinir stresiyle uğraşmadık. Bak konuşamıyorum. Sinir stresiyle uğraşmadık.
Evet.
Biraz benim sinirimle uğraştınız.
Olur olur, biz çekeriz senin. Kahrını da çekeriz be.
Teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi programı bitirmeden bugün tek yumuşak olacağım noktaya geldim.
Heh.
Sevgili izleyicilerimiz, sizlerden ricamdır. Zaten 6 dakika 4 sayı çıkmamış. Bari siz beni kırmayın. Bu <clears throat> videomuza beğeni, yorum, bir de abonelik alırsak siz her türlü baş tacısınız da daha da baş tacı olursunuz.
Bankada sanki.
Buradasınız, burada.
Çok buradasın.
Buradasın. Seyirci her zaman burada.
Aynen. Gözükmüyorum ama yapıyorum.
Hı.
Çok teşekkür ediyorum. Tekrardan hepinizin ağzına sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Bir sonraki hafta programımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Haydi Abbas.
Haydi Abbas diyor. Buradan mı geldi?
Ver müziği Abbas.
Abbas'la niye girmedik?
Ölene kadar.
Rasim kibrit mi Tadınlarda yaşadım.
Şöbiyet.
Kapamayın abi. Şöyle yürürken gidelim.
Alex.
Kim bilebilir aşkı aşktan ölene kadar.